Merhabalar vekilim. Sizi böyle köyde yakaladık. Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Bir anlatın.
Vallahi güzel, hoş bir tesadüf oldu.
Evet.
Planlasak böyle olmaz. Bugün işte il başkanımız, il yöneticilerimiz, il genel meclis üyemiz ve partilerimizle beraber hemşerilerimizle gezmeye devam ediyoruz. Bugün Safranbolu hudutları içerisinde ziyaretlerimize devam ediyoruz.
Evet.
Yazıköy'den sonra Konarı'ya geldik. İşte değerli muhtarlarımız, değerli hemşerilerimiz, Deniz ailesi, işte Halil Beyler, Fikret Beyler, hepsi buradalar, Ali Beyler.
Evet.
Birlikte sohbet ettik. Köyümüzün sorunlarını dinledik. Sorunlarını dinlerken de burada okulumuzun kapandığını da öğrendik. Zaten duymuştuk. Okulumuzu da ziyaret ettik.
Hı hı.
Gerçekten az önce de yine beyanatta bulunmuştuk. Okulumuzun burada süratle açılması lazım. 2000 olan nüfus burada 400'e inmiş. Yani hakikaten çok çok azalmış.
Evet.
Ama şu da sevindirici, İstanbul'dan bazı hemşerilerimizin bu bölgeye gelip tarımla ilgili yatırımlar yaptığını da öğrendik. Az önce de evlerinde de güzel ikramlarını Ali Bey ve Eren Hanım ailesiyle beraber bizi misafir ettiler sağ olsunlar. Orada çayla, kurabiyeyle güzel bir sohbet ettik. Çilek üretiyorlar.
Evet.
Yani hakikaten bundan sonra umarım bu şekliyle başlayıp bu bölgede çilek üretimi ve diğer ürünler de artacaktır. Bir günde dedik ki bir espri dedik ama bu gerçek olacak. Buradan da inanıyorum. Bir çilek festivali de bu bölgede yapacağız.
Ne güzel bir haber oldu bizim için de.
Evet, yapacağız.
Çok teşekkür ederiz vekilim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.